Yani sonuç itibariyle Şampiyonlar Ligi'ne gidilen yolda Beşiktaş yönetimi zaten tecrübeli, Sayın Başkan Nur Çebi, Ahmet Nur Çebi, Erdal abi, Erdal Torunoğulları, Emre Bey, Emre Koca da, Adnan abi, Adnan Dalgakıran, hakikaten 1, 2, 3, 4.
Torunları. Evet, Koca da.
Bu 4 yönetici çok tecrübeli. Artı çok da iyi bir teknik adam, çok da başarılı bir teknik adam Sergen Yalçın. İşte bu kimya, bu hocam formül, bu 5 isim Beşiktaş'ı çifte kupa getirdi. Hem de bu kadar zor şartlar altında hocam.
Belki üçü de getirir.
Tabii götürür tabii. Belki Şampiyonlar Ligi'nden gruptan çıkacak temsilcimiz. Yani hatırla geçen sene kim şans veriyordu hocam Beşiktaş'a?
Yani hepimizin öyle hepimizin temennisi öyle Aykut, Şampiyonlar Ligi'nden çıkalım da yalnız orası çok zorlaşmaya başladı. Zorlaşmaya başladı. Çok zorlaştı Şampiyonlar Ligi.
Doğru tabii ki.
Çok zorlaştı. Yani çekilecek kura çok önemli ama kurallarda da kaçıncı torbada olacağını önemli. Seneye hiç yoksun. Seneye gene hiç yoksun.
Tabii ön eleme oynayacak.
Seneye şampiyonumuz ön eleme oynayacak. Oralara geldik artık. Gittikçe de aşağılara düşmeye başladık. Yani bir aralar ne güzel. Bir 90'lı dönemlerde yakaladık. 2000'li dönemlerde bir ara yakaladık. 2010, 2014 yakaladık. Ondan sonra
Ama o zaman Galatasaray'ın çok başarılı olduğu zamanlarda hocam biliyorsun UEFA Kupası kazandığı zamanlarda.
baş aşağı gitmeye başladık. Yani lastik patlamış kamyon gibi bayır aşağı gidiyoruz. Milli takımlarımızda da aynı şekilde. Ama zor yani oyuncu transferleri çok kolay değil. Bir ekonomik şartlar da hepiniz biliyorsunuz sizler daha iyi biliyorsunuz bunları. Biz tabii sahanın içinde fazlayız ama dış etkenleri fazla bilmiyoruz. Yani ekonomik şartlar da çok zor.
Kaleci Ersin'e teklifler geliyor ama şu anda askıda, beklemede yönetim. Daha ciddi bir teklif, hani biraz daha bir tık daha şöyle yukarıya bekliyor Beşiktaş yönetimi. Haklıdır çünkü genç bir kaleci. Çok uzun yıllar Ersin'den fayda.
Bence gideceğini zannetmiyorum ben ya.
Efendim?
Ben gideceğini zannetmiyorum.
Kalacak mı diyorsun?
Bana öyle geliyor.
İyi bir para verirse örnek veriyorum 7,5 milyon euro mesela. Bonservis bedeli.
7,5 <laughs> verirlerse.
Fazla mı hocam?
Yok fazla değil de yani bulursan
Bulur hemen diyorsun.
ya verir misin? Daha da oynatır mısın bilemiyoruz. Biz mesela ben işte bizim dönemimizde geldi 2011'de Muslera hep satılıyordu. Her sene gidiyordu Muslera. <laughs> 30'ları gördü, 40'ları gördü. Ama 11 seneden beri de hala Galatasaray'ın kalesinde. Onun için genç kalecilerimiz, yetenekli kalecilerimizin o fiyatları bulursa, oralarda düşünüyorlarsa da oynamak 7,5 Beşiktaş kulübü için kurtarır mı? Kaleci için değil, yani oyuncu için de kulüp önemli. İlk başta kulüp. Futbolcu tabii bunun haricinde bir para alacak. Onlar Avrupalılar ödüyorlar.
Öyle.
Siz 7,5 sizi kurtaracak mı yoksa 10 mu isteyeceksiniz? Veyahut da bir sene bekletip Şampiyonlar Ligi'nde onu parlatıp O şekilde mi çıkaracaksın? Zaten takip edenler Şampiyonlar Ligi'ni görmediler, bilmiyorlar. Orada oynamadı. İnternasyonel maçları yok. Milli takımda maçları yok. Ama takip edenler biliyorlar. Onun o kalitesini, onun için o rakamlarla gelmişler. Tabii
İyi para, iyi para verirlerse hocam.
ya herkes satılık olur yani iyi para geldikten sonra, bilhassa şu andaki ekonomik sıkıntılarda, değil mi?
Ama işte satman lazım işte. Satamadıktan sonra sıkıntı. Mesela biz neyi konuşuyoruz? Şimdi Larin'in satılması gündemde diye konuşuyoruz değil mi? Larin satılırsa kim var? İşte Kenan Karaman diyorsun. Mesela son günlerde bir de Bruma faktörü çok konuşuluyor. Bruma gelecek mi? Ben söyleyeyim, direkt olarak söyleyeyim, ben Bruma'yı da biliyorum, Galatasaray'dan da biliyorum. Bruma Türkiye'de oynamak istememişti o zaman Galatasaray'dan giderken ki en iyi zamanlarını oynuyordu. Tam böyle hani kendini gösterme durumundaydı ve iyi transfer de oldu baktığın zaman. Bruma Türkiye'ye gelmez. Türkiye'de de bir takımda oynayacağını ben düşünmüyorum. Yani işte kim Larin gidecek, Bruma gelecek. Bence öyle bir formül olacağını düşünmüyorum ben.
Ya Bruma'nın Avrupa'da da çok fazla bir üst seviyede, bizim takımlarımızın üstünde bir seviyede bir takımlarda oynayacağını ben de hiç düşünmüyorum.
Yok, ben düşünmüyorum. Zaten hocam Bruma alındığı zaman gelecek vaat edecek işte ne yapacağız? 20 milyon euroya satacağız. 15'e satacağız. Ama Bruma işte en son maçta ben hatırlıyorum, ben adamla röportaj yapmıştım. Sezon başı kampındaydı Bruma'yla.
Bruma ile mi ya?
Bruma orada bana demişti ki ben bu oynamak istemiyorum. Galatasaray'da oynamak istemiyorum. Türkiye'de de oynamak istemiyorum. Ben Avrupa'ya gitmek istiyorum demişti. Ve ondan sonra da gelir gelmez dönüşte de Avrupa'ya gitti. Devam ettirdi hayatını.
Bizim içeride olduğumuz dönem geldi.
Hı hı.
Orada ben onu daha bir sene evvel, burada dünya şampiyonası değil, bir sene evvel Estonya'da, Tallinn'de Avrupa Şampiyonası'nda izliyordum onları.
Hı hı.
Bu Bobkalar falan hepsi oralarda, Lucas Digne'ler bunlar falan. Ama büyük bir rakama geldi. Yani az buz bir rakam değil.
Yani sonuçta hocam ben size şunu sormak istiyorum.
Neyse.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde başarı yakalar mı?
Baba
Ghezzal'ı tutarsa, Rozier'i tutarsa, Kenan Karaman gelirse, Larin giderse, Ljajic kalsa, bir iki takviye daha, işte
gitse de fark etmez.
Yapar.
Diego Costa gelse.
Yapar. Beşiktaş şu haliyle bile yapar.
Ama şöyle gerçekçi, bak gerçekçi, şimdi gerçekçi olmak lazım.
Yapar hocam. Şimdi gerçekçi olmak lazımsa ama şimdi ne var?
Çıkacaklar bir önemli. Bakın biz bütün takımlarımız Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon kim giderse gitsin bayrak bizim için fark etmiyor.
Hı hı.
Ama bir de realite var. Şimdi elinizdeki kadro var. Aldınız. Bunun içinde iki tane daha katın.
Hocam Rozier ve Ghezzal kalırsa Beşiktaş tamam.
Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz. Bakın Şampiyonlar Ligi İtalyan milli takımında atıyorum oynayan oyuncular var. Sahasında solunda. Ne bileyim İngiltere milli takımında oynayan sağda solda oyuncular var. Diyelim ki
Tam Beşiktaş'ta dönüyorlar hocam bunlar baktığın zaman.
bakın şimdi iki tane zaten baba takım bulacaksınız karşınızda. Atıyorum ya Manchester City, Bayern Münih çıktı.
Yani çok emin olun zor. Biz tamam kendi takımlarımızı övüyoruz ama bir de gerçekleri de söylemek mecburiyetindeyiz. Eğer siz dörtlü gruptan üçüncü de çıkabiliyorsanız çok büyük bir başarı olur. Yani şu anda o konumdayız. Maalesef o konumdayız. Yani bu gerçekleri söyleyelim. Yani siz ne kadar siz Cezalı da alsanız, Rozi'yi de alsanız, elinize biraz evvel söylediğim ama iki tane takımın ismi çıktığı zaman zaten kafadan kayıpsınız. Yani şansınız yok. Onların o çok farklı oynuyorlar.
Bu arada konu dışı belki ama arkadaşlarım da hazır olduğunu söylüyorlar ki birazdan izleriz. Hocam Kopan izleyebildin mi Arjantin maçını?
İzledim tabii, izlemez olur muyum? Çok kötü bir maçtı. Benim kendi şahsi fikrim.
Kötü kötüydü hocam ya.
Tekme, tokat, ne istersen her şey ve kırmızı kartın çıkmaması yani imkansız bir şeydi. Çıkmadı ama
Hakem sanki bozmak istemedi bu şeyi.
ya çok sarı kart vardı, çok fauller vardı. İkili mücadele çok fazlaydı. Oyun düzeni yoktu ama maçtan sonra en enteresan yer orasıydı. Messi'nin ağlaması. Messi'nin ağlaması. İlk defa kupa kazanıyor.
Tabii.
Evet.
İlk kupa. Ve Arjantin 28 sene sonra, yanılmıyorsam 28 sene ya yani 20
Ya 24 galiba. Ya 24.
Çok güzel maçtı ama çok güzel maçtı.
küsürün üzerinde, 25'in üzerinde.
Ben de sen de biliyorsun Aqua Lounge'daydım ben işte Sena'nın oradaydım ben.
Ha.
Beraber izledik Sena'yla. Ya muhteşem, muhteşem, muhteşemdi yani maç.
Selam söyle Sena'ya çok ya.
Çok harika maç geçti.
Ama çok çok faullü yani böyle şey yok.
Bence
Şimdi mesela farklı bir maç izleseniz, Avrupa maçını izliyorsunuz ya, İngiltere, İtalya falan, onlar o kadar çok ona. Burada da daha çok korakor bir maçı. Yani şey,
Sen kim alır diyordun Serhan?
ben alır diyordum ya Arjantin.
Ben Brezilya alır diyordum ya.
ben de öyle.
Ya ben Arjantin'in bu sene çünkü hani bir de biliyorsun.
Hayal kırıklığına uğradım.
Kimden dolayı Arjantin tutuyoruz?
Şey,
Efsaneden dolayı. <laughs> Ya
Maradona.
Maradona'dan dolayı tabii.
efsaneden dolayı Arjantin tutuyorduk. Yani ondan dolayı ben Arjantin'in çok kazanmasını istiyordum. Messi için de daha duygusal oldu. Hatta bizim Sena da Brezilya'yı tutuyordu ama ben kazandım. İddiayla girmiştik.
Ne kaybettin?
Kahve kaybettim. <laughs>
<laughs>
Yalnız Messi %1500'lük bir gol kaçırdı.
Evet.
Kim?
Messi %1500'lük bir gol. Yani çalım atmaya kalktı, top altında kaldı. Kaleciyle karşı karşıya, tam sol köşede. Yani şey, çok ikili mücadelesi çok darbeli bir maçtı. Yani böyle hani mesela o şortlar gitti, neler neler.
Hocam formalar yırtıldı, ayaklar kanadı. Tabii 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 tabii.
Dedim ya,
Yani tam mücadele, muhteşem maç çıktı yani.
şimdi o konuda hemfikirim. Ama oyun bakarsan böyle bizim kafamızda tasarruf ettiğimiz Arjantin futbolunu diğer rakiplere karşı izlediğimizde, Brezilya'nın futbolunu diğer rakiplere karşı izlediğimizde onlar da dağlar kadar farklı.
Hocam Brezilya daha sert oynardı bizim bildiğimiz futbol olarak ama dün Vatan Millet Sakarya, kesinlikle Vatan Millet Sakarya, herkes birbirine saldırdı yani.
Arjantin'de serttir. Çok fena. Daha zaten 30.
Kıran kırana maç geçti.
saniyede girdiler birbirine. Daha 30. saniye.
Peki. Madem öyle şu özeti bir izleyelim mi hocam?
Bakalım.
Hadi izleyelim ya.
<laughs> Bakalım.
Bir izleyelim, arkasından bir reklam, sonra devam.